Bu videomuzda SOBU Akademi'nin kurulma nedenleri nelerdir? SOBU Akademi'nin diğer akademilerden farkı nedir? SOBU Akademi'yi neden seçmelisiniz? SOBU Akademi'nin misyonu ve amacı nedir? Sorularına cevap bulacaksınız. Ve ayrıca SOBU Akademi'nin 16 kişilik eğitim kadrosundan bahsedeceğiz. Sizin siteniz olan SOBU Akademi'ye hoş geldiniz. Sorularburada.com Sizin siteniz.
SOBU Akademi'nin kurulma nedenleri nelerdir? Öğrencilerin çeşitli kaynaklara tonlarca ücret ödeyip senelerce sınava girmesinden ziyade her dersin bir öğreticisi ile sizlere daha verimli öğrenme ortamı sunmak. Kaynakları daha özgün, seçici olarak hazırlamak. Bir sistem üzerinden kolayca ünite izleme, soru çözme, deneme sınavı görme olanağı ile gruplarda PDF arama derdine son vermek. Kazanmak isteyen gayretli öğrenciler yetiştirmek. Öğrenmeyi keyifli, kolay hale getirmek. Öğrenciye görelik, görsellik ilkesiyle işbirliği içinde ilerlemek. Öğrencilerimize hayal kırıklığı yaratmamak. Maddiyat değil, maneviyat önceliğimiz. SOBU Akademi'nin diğer akademilerden farkı nedir? Günümüz ilahiyat kapsamlı derslerin tek bir kişi tarafından sunulması yerine SOBU Akademi sizlere her bir dersin ayrı ayrı hocaları tarafından sunularak daha kapsamlı, anlamlı bir planlama altyapı sunmayı amaçlamaktadır. Her bir dersin TDV, MEB ve güncel kaynakları taranarak hazırlanan konu anlatımları ile soru kaçırmamanız için seferber olan ders öğreticilerinin bulunduğu tek akademidir. Aynı zamanda bir kişinin yüzeysel özet anlatımı, soru kaçırma ihtimalinin var olması demektir. Zaman israfını engellemek, kaliteli çalışma ortamı sunmak için tasarlanmış bir akademidir. Alanında uzman öğretmenlerinin konu anlatımı ve pratik soru çözümü farklılık oluşturacaktır. Her öğretmenimiz alanında uzman ve tecrübelidir. SOBU Akademi'yi neden seçmelisiniz? Misyonu ve amacı nedir? SOBU Akademi alanında yenilikçi, eğitim tasarlayan bir akademidir. Öğrenciye yönelik programı ile sizlerin kazanmasına katkı sağlamak isteyen öğretici kadrosuyla öğrenme sürecinde kaynak arayıp yorulmanızı ve eksik bilgiye sınavlara girmenizi engellemeyi amaçlamaktadır.
SOBU Akademi, DİKAP, DHBT ve MBSTS sınavlarına girenlerin hayallerini gerçekleştirmek için deneyimli öğretmen kadrosu ile hizmet vermeye devam etmektedir. Adayların hazırlık süreci içinde ihtiyaçlarını analiz ederek verimlilik esası ile faaliyetler yürütülmektedir. Öğrencilerimizin başarıları, akademimizin başarısı ilkesi ile öğrenci odaklı hizmet vermek gerçek misyonumuz olarak belirlenmektedir. Hasan Tekin, Kur'an Bilgisi, Tecvid. Bayram Yıldız, Fıkıh Usulü, İslam Hukuku. Ferhat Özen, Din Eğitimi ve Rehberlik. Muhammed Kaplan, İlmihal İbadet Esasları. Fikret Kılıç, Hadis Usulü ve Hadis Tarihi. İlknur Akpınar, İslam Kültür ve Medeniyeti. Songül Öztürk, Din Felsefesi. Esra Arvas, Dinler Tarihi. Merve Tosun, Akaid ve Kelam. Nurgül Bal, Tefsir Usulü ve Tefsir Tarihi. Saniye Karaçil, İslam Mezhepleri Tarihi. Emine Aktaş, Siyer-i Nebi, İslam Tarihi. Arzu Kutsiye, İslam Felsefesi. Sultan Tekin, Din Psikolojisi. Esra Mavi, Din Sosyolojisi. Ümran Arvas, Alan Eğitimi. Zehra Nurten Günbay, Koçluk ve Rehberlik.